Arkadaşlar, kardeşler, bugün sizlerle beraber dizilişin ve oyuncu tarzının önemini anlatacağım. İlk başta başlayalım. Yani ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Birinci kez kayda almayı unuttum. Size ilk önce oyun tarzının önemini anlatacağım. Yani top çevirme oynamak isteyenler şöyle bir insanlardır. Ben zamana oynayacağım. Top çevireceğim. Böyle pas çok seviyorum falan. Pas yapmayı seven kişilerdir. Ama böyle hızlı kontratak oynayan kişiler de böyle iki pasta, üç pasta falan ileri atağa çıkmak isteyenlerdir. Pasta kendine işi yormayanlardır. Öyle bir de size oyuncuların nasıl mevkilerde oynatmanızı öneriyorum. öneriyorum. Ofansif orta sahalarda çoğu herkes boşluk kollayan ve oyun yaratıcı oyun kurucu oynatmayı severler. Ben de onlardan şeyim yani. Ve defansif orta sahalarda yani hızlı oyuncular tercih edilir nedense. Çünkü yavaş oyuncuları çoğu herkes sevmez. Yavaş oyuncular geride kalırlar. Hep topu kavuşamaz falan. Öyle. Forvetlerde de hızlı oyuncular seçilirse makbuldür. Hızlı oyuncular oyunun zevkini değiştirirler. Ve size diziliş önereceğim. Arkadaşlar sizin için klasman kasmak için diziliş buldum. Bir dört dört iki iki iki, bir de bir tane dizilişimiz vardı. üç göbekli falan öyle bir dizilişti. Onu da bulursunuz. Size daha fazla konuşmaya gerek yok. Maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Karşı takip inşallah yani kolay da değildir, zor da değildir. Güzel maç olsun tek isteğim ve size bunu iyi bir şekilde öğretebileyim. Yani kendime iyi oynuyor değilim ama yani herkes bazı kişilerden iyi oynadığım söylenir. Mesela bak burada pas hatası yaptım, neden? Aceleci davrandım. Bu top hızlı kontra atakta çok pas çeviremezsiniz. Neden? Çünkü pas çevirecek adamınız yoktur. Ondan dolayı burada hızlı hızlı tiki taka yapmanız lazım. Bu da yapması zor işlerden bir şey biri. Konuşurken oyun oynayamıyorum. Abi bu arada arkadaşlar dememe gerek yok da kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ah be Mbappe. Az farkla kaçtı.
Yani arkadaşlar bu arada yakında ekip toplayacağım. Size daha profesyonel, daha güzel videolar çekmek için. Ekibe katılmak isteyenler yani bana ulaşabilirler. Instagram kapandı. Instagram'dan ulaşın diyemeyeceğim. Ama Discord'dan yazabilirsiniz. Discord adımı da bırakırım şeye, açıklamaya. Oradan bulabilirsiniz adımı. Bergomi ne yapıyorsun dostum ya? Neden böyle bata yaptın ki? Ben niye bunu tiki taka şeyi verdim ki? Ha ben niye yap? Ben çok hata yaptım. Arkadaşlar size böyle oynamaya devam ederseniz size gösteremeyeceğim. Bu arada arkadaşlar bir önerim daha var. Yani yani şey diyecektim, ne diyecektim ben size? Ha, şey diyecektim. Ee, ben orta oynayacağım diyorsanız, böyle orta kafa ortaya açıp gol olacak diyorsanız size uzun boylu adamlar önerimdir. Diğer türlü çünkü oynayamazsınız. Kafayı vuramaz. Aa! Ne yaptım ben? Önerim bu. İnşallah gol bol, yani bol gollü bir maç biter inşallah. Mbappe ne yaptın? Bu Mbappe bir iki günlük bir sıkıntısı var. Mbappe artık kadroda yok. Ben hata yapıyorum. Yalnız onu alamazsınız ya Ronaldo. Ronaldo! Costa Curta be. Erkeğim ya. Erkeğimsin be. O ortaya vermiyor ki. Çok kaç veriyor pasları. Şi, Türkçem kaydı ama. Ya son ne yapıyorsun? Beni sinirlendiriyorlar ya. Bana papatya çayı bile yaramaz. Of, ne yaptım lan? Ne müdahaleydi öyle? Erkek. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bu topu çok açıyor ayağından ya. Bilen varsa Allah rızası için beni bilgilendirebilirler. Yedik ilk golü. Çok sinirlendim. Gol sevinci yaptı. Göstereceğim buna gol sevincini.
En, en gıcık olduğum şey bu gol sevincini yapmakta. Erkeğim ama gol sevinci yaptı ya. Erkeğim be. İlk yarı bitti. İkinci yarıda görüşürüz. Evet, ben diziliş yapmadım. Kullanmadım aklımı. Aklımı altmış beşten sonra yaparım. Ama bunlar niye çok ayağını açıyor topu ya? Gıcık oğlum, tutuldum bunlara. Gıcık oğlum ya. Kaybedersem size gösterememiş olacağım. Arkadaşlar bu arada ilk elim. Kusura bakmayın yani. Hemen oyuna giremiyorum fazla. Eskisi kadar oyuna hemen çok giremiyorum. Mbappe! Hocam ulti açıyorum ya. Vallahi kafayı yiyeceğim artık. Deli oldum şu PES için ya. PES beni deli etti ya. Vallahi bak. PES beni deli etti. Aga bahane yok bizde. Biz oynamaya devam ediyoruz. Bize, bizde bahane yok. Allah'a şükür. Bahaneyi sevmiyoruz. Ya hocam yapma be. Aa, platin dönene kadar. Hocam ne offside ya? Ha adam mı? Neyse. Offside hocam, doğru karar. yüzde yüz offside, yanlış anlamayın. Ben niye uzun oynuyorum ki? Adamların defansları orada. Niye uzun oynadım ki ben? Ne yaptım ben? Ben ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Oğlum ben deli oldum ya, deli oldum. Vallahi kafayı yiyeceğim. Bak Griezmann dostum. Gel. Beni sinirlendirme ha. yüz beşliksin de adam olmamışsın yani. Erkeğim ya. Nereye? Nereye dostum yani? O top nereye geçiyor? Pes. Dikme lan, dikme artık. Gıcık. Gıcık ya. Gelmişsin ne ciddini. O çıkar o. Ya nereye çıkma? Gol! Beleşe de olsa gol. Arkadaşlar biraz sinirliyim, pardon, özür dilerim. Biraz sinirliyim. Kusura bakmayın. Biraz. Mbappe. Ben size bir gol attım ya, sıkıntı yok ya, bir gol attım yani. Bir gol atamayabilirdim. Adamın <laughs> biraz şeyliği.
Of ne gördüm be. Hocam Platini'yi orada uçurt şey yaptılar ya. Uçurtma yaptılar. Ben oyuncu değişikliği yapacaktım bak, yapmayı unuttum. Aman bu saatten sonra da faydası gelmez oyuncu değişikliğinden. Oha! Oğlum ne yapıyor bu? Hayırdır lan? Mbappe ne yapıyorsun? <laughs> Bitti maç yani. Buradan sonra ya o çeviremez ya da ben çeviremem. Ya da ben çeviririm. Lan ne yaptın? Mbappe! E ben Mbappe. Maç bitti. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. İnşallah bilgilendirici bir video olmuştur. Yani bilgilendirici değilse de özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşürüz.